Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte simit tadında çıtır çıtır poğaçalar hazırlayacağız. Ve hemen yapılışına başlıyorum. Evet, hemen hamurumuzu yapmakla başlayalım arkadaşlarım. Hamurumuz için 2 su bardağı ılık süt kullanıyorum. İkinci bardağımı da ilave ediyorum. Üzerine bir paket yaş maya şöyle ufalayarak ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker de ilave ediyorum. Ve önce şöyle elimle şekerimizi, mayamızı eritelim. Ve şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Ve artık ununu ekleyebiliriz. Un ve tuzunu ilave edeceğiz. 5-6 bardak kadar un kullanacağım. 4 bardağı kesin ekliyorum. 2 bardağı da dengeli bir şekilde ekleyeceğim. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Burada tam 4 bardağımı ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi 2 geri kalan bardağımızı da dengeli bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde edelim. Arkadaşlar, unun kalitesinden kalitesine fark gösterebiliyor. O yüzden ben tam 5,5 bardak un kullandım. Hamurumuzun cıvıklığını şöyle göstereyim sizlere. Hamurumuz bu şekilde cıvık ama ele de çok yapışmıyor. Hamurumuz bu kıvamda. Şöyle bir kere daha yoğurdum ben. Şimdi üzerini kapatalım streç filmle. Kapattım. Temiz de bir bez atıyorum üzerine. Bu şekilde en az 40 dakika boyunca hamurumuzu mayalamaya bırakalım. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, hamurumuzu hemen bezelere ayıralım. Şöyle bir toparlıyorum. Diğerini de aynı şekilde. Ne kadar büyüklükte yapmak istediğiniz size bağlı. İsterseniz ölçü böyle mandalina büyüklüğünde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar hepsini 50 gramdan yaptım. Büyüklüğü bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum şu an.
Ama dediğim gibi siz daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Evet, bütün bezelerimiz şu an hazır. Artık yapmaya başlayabiliriz. Şöyle parmak uçlarıyla bastırıyorum sadece. Ve böyle daha biraz uzunlatmaya çalışıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için sizi hiç zorlamayacaktır. Çok çabuk açılacaktır. Bu şekilde açıyorum hamurumu. Şimdi içerisine peynir, beyaz peynir ve maydanoz. Ben kurusunu kullandım. İsterseniz yaşı ya da kurusunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir tutam alıyorum. Şöyle göstereyim. Boylamasına koyuyorum. Şu yan tarafları boş kalacak. Bu şekilde koyuyorum. Şu uç kısımlarını iç tarafa doğru kıvırıyorum. Ve buradan sonrasını da şuralarını da yapıştırıp bu şekilde rulo yapıyorum. Ve poğaçalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Tekrar bir kere göstermek istiyorum. Çünkü ben yaparken hepsini birlikte açıyorum. İçlerini doldurup yapıyorum. Daha kolay oluyor. Ama bunu tekrar sizin için göstereceğim. Açıyoruz hamurumuzu. Peynirimizden bir tutam alıyoruz. Şu kısmına yerleştiriyoruz. Sonrasında kenarlarını iç tarafa doğru katlayalım. Bu şekilde. Şu iç kısmına da iç tarafa doğru kıvırıp rulo yapıyoruz. Sadece bu kadar, çok kolay ve çok nefis bir tarif. Ben bu şekilde çoğu poğaçamı açıp içlerini doldurup sonra hepsini birlikte kapatıyorum. Daha kolay ve daha hızlı ilerlemiş oluyor. Şöyle düzgünce yerleştiriyorum peynirimi. Bu şekilde daha hızlı gidecek.
Bu şekilde kapatalım. Uç kısmını da çok daha hızlı bir şekilde poğaçalarımızı yapmış olacağız. Bütün poğaçalarımızı sardık. Hepsi bu şekilde. Şimdi pekmezli sosunu hazırlayalım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu pekmezim var. Yarım çay bardağı kadar da su ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Dengeli bir şekilde ilave ediyorum. Ve şöyle güzelce pekmezimizi açalım. İstediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Benimki üzüm. Daha koyu olmasını isterseniz biraz daha ilave edebilirsiniz. Ama keçi boynuzu pekmezi çok daha koyu çıkartabiliyor. Ve şimdi buraya da bolca susamı koydum. Şimdi bir de böyle borcam kullanıyorum tepsi olarak. Şöyle ilk yaptığım poğaçamı aldım. Şöyle şu alt kısımlarını biraz sıkıştırıyorum. İsterseniz sadece yüz tarafını da pekmeze bulayabilirsiniz. İsterseniz komple hepsini de atabilirsiniz. Şöyle bir doluyorum. Sonrasında susamı buluyorum arkadaşlar. Ve poğaçamı çıkartıp tepsime alıyorum. Bol susamlı minik poğaçalarımızı bu şekilde hazırlayacağız. Şu alt kısmını sadece sıkıştırıyorum. Bu şekilde pekmezin içine atıyorum. Yan taraflarında bu şekilde doluyorum. Susamın her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Bu şekilde tepsimize diziyorum. Bunun için de aslında şöyle bir kolaylık yapabilirsiniz. Pekmezli yaptığınız bütün poğaçalar için şöyle hepsini pekmeze bulayıp, yani ikişer ikişer daha hızlı gidecektir. Şöyle buluyorum, hemen atıyorum. Sonrasında hem ellerimiz daha az batmış olacaktır, hem de daha çabuk ilerlemiş olacaktır. Arkadaşlar fazla susamınız yoksa da şöyle poğaçanızı bu şekilde tutup sadece yüz tarafını pekmeze batırıp sonrasında susama da bulayabilirsiniz. Bu şekilde poğaçalarınızı da hazırlayabilirsiniz.
Poğaçalarımın yönlerini değiştirdim arkadaşlar. Çünkü iki tane poğaçam dışarıda kalıyordu. Ben de böylemesine yaptım. Evet, şu an poğaçalarımız hazır. Biraz dinlendireceğim ben poğaçalarımızı 15 dakika kadar, sonrasında da fırınlayacağız. Evet arkadaşlar, susamlı simit tadında poğaçalarımı fırından çıkardım, soğumaya bıraktım. Sizlere bir de şöyle alt taraflarını göstermek istiyorum. Kabarmalara doymadılar. Nefis bir lezzet. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.